Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında da yer verdiğimiz yasal uyarı metninde görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Videomuz Meka Beton Santralleri e, İmalat Sanayi Anonim Şirketi'nin halka arzına ve hissesinin bugüne değin e, Borsa İstanbul'da göstermiş olduğu performansa ve bugünden sonra göstermesi muhtemel performansa yönelik olarak, e, yönelik olarak e, çekilmektedir. E, aslında arkadaşlar bu e, hisseyi Mekag'ı daha sonra ele alacaktım. Zira bir müddet grafiğinin oturmasını bekleyecektim. Yalnız e, Mekag'la ilgili çok talep geldi. Bunun da e, yorumlanması, analiz edilmesi istendi. O nedenle öne almak durumunda kaldım açıkçası. Yoksa bir müddet daha grafiğinin oturmasını beklemek istiyordum. Bunu söyledikten sonra hızlıca halka arzın e, geçmişine dair bilgiler vereyim. Mekag'ın e, halka arzı S P K bülteninden e, Eylül ayı sonu itibariyle çıktı. S P K tarafından onay verildi ve beş altı Ekim Perşembe Cuma günleri talep toplama tarihleri olarak deklare edildi. Şirketin onaylı izahnamesi yayımlandı. Onaylı izahnamesinde toplam on altı virgül dokuz milyon lot, yani on altı milyon dokuz yüz bin lotun halka arz edileceği belirtildi. Bu lotun on iki buçuk milyonluk kısmı bedelli sermaye artırımı, dört virgül dört milyon lotluk kısmı ise, yani dört milyon dört yüz bin lotluk kısmı ise ortak e, satışı olarak e, gerçekleşti. Ortak satışındaki halka arz edilen pay kime ait? E, hali hazırda şirketin e, en büyük ortağı konumunda da bulunan Mehmet Kaybal'a ait. Toplamda on altı virgül dokuz milyon lotun yirmi beş lira halka arz fiyatından ihraç edileceği açıklandı. Halka arz fiyatı önce otuz iki lira iki kuruş olarak tespit edilmiş. Bunun üzerinden yüzde yirmi bir virgül doksan dört seviyesinde iskonto uygulanmış ve yirmi beş liralık halka arz fiyatı tespit edilmiş. Bu bilgilerin tamamını S P K onayından sonra yayımlanan halka onaylı izahnamede yer alıyor. Oradan alıyorum arkadaşlar. Yani verdiğim bilgilerin tamamı resmi bilgilerdir diyebilirim. Resmi kanallardan aldığım bilgilerdir diyebilirim. Şirketin halka arzı beş altı Ekim Perşembe Cuma günleri tamamen eşit. Yani kurumsala herhangi bir ek pay ayrılmadan ya da şirket çalışanlarına herhangi bir ek pay ayrılmadan bütün bireysel yatırımcılara, kurumsal yatırımcılara, halka arza kim katılırsa herkese eşit olacak şekilde gerçekleştirildi. Ve e, akabinde halka arz sonuçları açıklandı. Halka arza üç milyon iki yüz binden fazla kişinin katıldığı, başvuru yaptığı, bunların üç milyon yüz yetmiş dokuz bininin başvurusunun kabul edildiği açıklandı. Yine burada e, başvurusu kabul edilmeyen bir kesim görünüyor. Diğer videolarımda da değindim. Burada da bir, bir cümleyle değineyim ki bundan sonraki halka arzlarda e, pay alamayan arkadaşların sayısı azalsın, e, mümkünse hiç olmasın. Şöyle, halka arz esnasında halka arz başvuru ekranında iki bölüm var. Birincisi talep edilen lot adedi. Buraya o, o hisse neyse, mekag olsun başka bir hisse olsun, o hisseden kaç lot talep ediyorsanız bunu yazacaksınız. otuz, elli, yüz her neyse. Bir de minimum talep edilen lot kısmı var. Burası genellikle bir rakamı seçili olarak gelir. Burayı değiştirmiyoruz. Bu amiyane tabirle ben bu arzdan en az bir lot dahi olsa istiyorum anlamına geliyor. Eğer buraya yirmi, otuz, elli her neyse farklı bir rakam yazarsanız o arz, o hisse hangisi ise ondan size yirmi, otuz, elli lot düşmeyecekse o size hiç vermez. Yani bu orada yazılı bir rakamı, minimum talep edilen lot kısmında yazılı bir rakamı bana bu arzdan bir lot dahi olsa ver demek oluyor. Bunu elli yüz lot yaparsanız bana elli yüz lot düşmeyecekse hiç düşmesin anlamına geliyor. Yani sistem bunu bu şekilde algılıyor. Burayı değiştirmek genellikle e, arkadaşların yaptığı hatalar arasında bu durumda halka arzda, e, halka arzdan pay almama gibi sonuçlar gerçekleşebiliyor. Mekag arzına dönecek olursak tekrar hızlıca üç milyon yüz yetmiş dokuz bin kişinin e, başvurusunun kabul edildiğini belirtmiştik. Halka arz sonucu açıklandı. Kişi başına beş ila altı lot düştü. En az düşen kişiye beş lot bireysel yatırımcıya, en çok düşen bireysel yatırımcıya da altı lotluk dağıtım yapıldı. Akabinde şirketin e, işleme başlaması var. on iki Ekim Perşembe günü itibariyle on iki Ekim Perşembe günü itibariyle işleme başlayacağı açıklandı. Buraya geçmeden önce şirketin e, arz büyüklüğünden bahsedelim. dört yüz yirmi iki buçuk milyon lira olarak gerçekleşti. Arz büyüklüğünü de nasıl bulacağını bilmeyenler için kısaca hemen bir cümleyle de onu özet geçeyim. Halka arz fiyatı, yani lot fiyatı olan yirmi beş lira çarpı arz edilen e, lot adedi, o da on altı virgül dokuz milyon lot çarpıyoruz. dört yüz yirmi iki buçuk milyon lotu veriyor, e, dört yüz yirmi iki buçuk milyon lirayı veriyor. Bu halka arz büyüklüğü. Aynı zamanda tahta büyüklüğü de, yani Mekag'ın işleme başladığı sırada Borsa İstanbul'daki tahta büyüklüğü dört yüz yirmi iki buçuk milyon liraydı.
Peki buradan şirketin kasasına halka arz geliri olarak ne kadar girdi? E, takribi üç yüz milyon lira. Neden? E, şundan dolayı videomuzun başında da belirttiğim üzere burada bir ortak satışı var. dört virgül dört milyon lotluk kısım. Bu bölüm amiyane tabirle ortağın cebine gide-, gidiyor direkt. on iki buçuk milyon lotluk kısım ise bedelli sermaye artırımından dolayı şirketin kasasına giriyor. on iki buçuk milyon lotu yirmi beş ile çarpıyorsunuz. Bunun üzerinden de, e, çeşitli vergiler, komisyonlar vesaire düşürdükten sonra takribi üç yüz milyon lira seviyesinde bir meblağ Meka, Meka Beton Santralleri İmalat Sanayi, e, şirketinin kasasına giren tutar. Hızlı hızlı gitmeye çalışıyorum çünkü pek çok bilgi var. Bunların hepsine değinmek istiyorum. Bunlar temel analizde önemli bölümler arkadaşlar. Gelelim şirketin hali hazırdaki ortaklık, e, seviyesine. Yani Mekag kimin? Halka açıklığı, e, arzdan sonra şirketin yüzde yirmi yedi seviyesinde gerçekleşti. Şirketin halen, e, hakim ortağı Mehmet Kaybal durumunda. Aynı zamanda kendisi, e, ortak satışında paylar ihraç edilen kişi de yüzde elli yedi seviyesinde halen Mekag'da hakim ortak konumunda Mehmet Kaybal. Bunun yanı sıra Sinan Kaybal, Kerem Kaybal ve Selma Kaybal'ın da yüzde dörder oranında şirkette ortaklıkları bulunuyor. Şener, e, Köken, e, Küken ise yüzde dört seviyesinde yine şirkette ortaklığı bulunan bir diğer isim olarak dikkat çekiyor. Gelelim şirketin bilançosuna. Şirketin, e, onaylı izahnamesinde yayınlanan bilanço rakamları iki bin yirmi ikinin ilk altı ayı ve iki bin yirmi üçün ilk altı ayını karşılaştırmamıza imkan sağlıyor. Şirketin iki bin yirmi ikinin ilk altı ayında satışları iki yüz doksan iki milyon lira seviyesindeymiş. Bu iki bin yirmi üçün ilk altı ayında dört yüz seksen üç milyon lira düzeyine çıkmış. yüzde altmış beş virgül elli bir seviyesinde bir artış söz konusu, olumlu. Şirketin brüt karına, e, baktığımızda altmış sekiz milyon düzeyinden doksan yedi milyon lira düzeyine çıkmış. yüzde kırk üçlük bir artışla karşılaşıyoruz. Bu da olumlu. Şirketin faaliyet karı yirmi yedi milyon lira seviyesinden on dokuz buçuk milyon lira düzeyine gerilemiş. yüzde yirmi sekiz buçukluk bir, yüzde yirmi sekiz buçukluk bir kayıp var. E, kısmi olumsuz diyebiliriz. Şirketin dönem karı yirmi milyon lira seviyesinden on beş milyon yedi yüz milyon lira seviyesine gerilemiş. yüzde yirmi üçlük bir kayıp var. Bu da kısmi olumsuz. Şirketin, e, dönem varlıkları beş yüz sekiz milyondan yedi yüz yirmi milyon lira seviyesine çıkmış. yüzde kırk ikilik bir artış kaydetmiş, olumlu. Şirketin duran varlıkları doksan bir milyon düzeyinden yüz on beş milyon lira düzeyine çıkmış. yüzde yirmi yedilik bir artış var, olumlu. E, bilançoda en çok dikkatimi çeken net borçluluğu. Şirket net borçluluğunu artırmış. üç yüz elli üç milyon liradan beş yüz, beş yüz yetmiş altı milyon liraya çıkmış. yüzde altmış üç seviyesinde bir, e, net borçluluk artışı yaşamış. Bu olumsuz.
Öz kaynağı yüz yetmiş altı milyondan yüz seksen sekiz milyon düzeyine çıkmış. yüzde yedi virgül altılık bir, yüzde yedi virgül on altılık bir artış kaydetmiş öz kaynakları. Bu olumlu. Şirketin ihracatına baktığımızda yüzde yetmiş yedi dolayında, e, ihracatı olduğu görünüyor. Bu da olumlu sayılabilecek etkenlerden. Şirketin halka arz esnasındaki F K'sı, e, on iki, P D D D oranı yani piyasa değeri defter değeri oranı altı virgül altmış üç ve hisse başına karı da iki lira civarında. E, Mekag çarpanları da bu şekilde diyebiliriz. E, şirketin hisselerinin yani Mekag'ın Borsa İstanbul'da gösterdiği performansa geçmeden önce, e, son olarak halka arzdan elde ettiği geliri nerelerde harcayacağını, harcayacağına da değinelim. Halka arzdan takribi olarak üç yüz milyon liranın şirket kasasına girdiğini belirtmiştik. Bunun yüzde kırk iki ila kırk beş seviyesindeki bölümü yatırım harcamalarına, yine yüzde kırk iki ila kırk beş seviyesindeki bölümü işletme sermayesine, yüzde beş ila sekiz bölüm, e, seviyesindeki bölümü G E S yatırımına yani güneş enerjisi, enerjisi santrali için yatırıma ve yine yüzde beş ila sekizlik bölümü ise Ar Ge ve ürün geliştirme için ayrılacak olan tutarlar. Peki şirketin verdiği taahhütler ne? Şu, bir yıl boyunca bedelli bedelsiz sermaye artırımı yapılmayacağı, yeni pay satışı yapılmayacağı, ortakların da herhangi bir pay satışı yapmayacağı verilen taahhütler arasında bulunuyor. Halka arz taahhütleri bunlar. Gelelim e, şirket hisselerinin Borsa İstanbul'da göstermiş olduğu performansa. Ben bu videoyu çekerken bugün bir Kasım Çarşamba saat iki çeyrek iki buçuk civarları arkadaşlar. iki buçuk, iki çeyreği biraz geçmiş. Bugün seans bitmeden de e, videoyu kanalıma yüklemiş olacağım inşallah. Şirket hisselerinin halka arz e, bölümünü anlattık. Akabinde on iki Ekim Perşembe günü işleme başladı Borsa İstanbul'da Mekag. Son dönemdeki hemen hemen bütün halka arzlarda olduğu gibi Mekag da tavan serisiyle Borsa İstanbul'a merhaba dedi. Ve e, bu yükseliş trendi geçtiğimiz pazartesine kadar devam etti. E, bu hafta pazartesiyle yüksek açtı hisse e, ve maalesef gün içerisinde büyük bir satış dalgası geldi. Kurumsal kaynaklı halka arzdan beri toplayan kurumsallar seksen altı lira sıfır beş kuruştan e, hisseye satış verdiler ve e, pazartesinden bu yana taban taban geliyor. Videomun başında da belirttiğim üzere aslında grafiğinin bir müddet oturması lazım şirketin. E, bunu tekraren ifade edeyim. Yani grafiğinin bir müddet oturması gerekiyor. Buradan ne anlamanız gerektiğini artık yani e, her şeyi söylemek istiyorum ama e, çeşitli işte yasal şeyler var. Yatırım tavsiyesi vermememiz gerekiyor. Bunun yanı sıra e, ekstra ekstrem durumlar olabiliyor. Yani şirket bir bilanço atıyor, çok güzel gelebiliyor veya çok kötü gelebiliyor. Buna bir tepki olabiliyor. Geri alım açıklanabiliyor. Buna e, bir tepki oluyor. Bu nedenle e, Böyle net ve keskin bir yorum yapmak istemiyorum. Yalnız seksen altı lira sıfır beş kuruşu görmüş hisse yirmi beş liradan. Buradan üç gündür taban taban geliyor. Bana da gelen talepten dolayı hani bu ne olacak, taban serisi devam edecek vesaire. Bundan dolayı bu hissenin videosunu öne alma kararı aldım. Yoksa bu hissenin grafiğinin biraz daha oturması gerekiyor diyebilirim. An itibariyle elli dokuz lira on beş kuruşta tabandan işlem görüyor maalesef. Ben ne yaptım? Ben bu hisse için kendi yaptığımı söyleyeyim. Zaten altı lot düştü Toru Topu e, halka arzda. altı lot dediğiniz yirmi beş liradan yüz elli T L yapar. Buna rağmen ben e, halka arzlarda uyguladığım bir taktik var. E, daha önceki videolarımda da bahsettim. Bunu yapıyorum. E, halka arz iki katına çıktığında e, bu seviyeyi gördüğünde halka arzlarda aldığım lotun kaç lira olursa olsun yarısını satıyorum. Yani bu hissede elli lira olduğunda e, üç lotunu satmıştım. üç lotu elimde sıfır maliyetli olarak duruyor. Nasıl sıfır maliyetli? Yani basit bir matematik hesabı. Ben bu hisseye zaten altı kere yirmi beşten yüz elli T L para yatırmışım. Bunu üç kere yüz elli, üç kere elli lira, yani elli lira olduğunda sattığımda yüz elli liramı geri almış oluyorum. üç lotum da sıfır maliyetli olarak duruyor. Ben sattıktan sonra hisse gitmedi mi? Gitti. Çok daha yukarı gitti. seksen altı lira sıfır beş kuruşa gitti. E, bu seviyede artık benim takibimden çıktı hisse. Yani buradan sonra girmeyi riskli buldum ve girmedim. Yani yüzde altmış yüzde yetmiş oranda daha gitmiş elli liradan sonra baktığımız zaman. E, bayağı belirgin bir e, getiri. Ama ben burada girmeyi tercih etmedim açıkçası. seksen altı liradan da geri döndü hisse. Bu arada girip çıkan, kar alan yatırımcılar olduysa tebrik ederim yani. Onlara söyleyecek bir şey yok. Herkesin kendi kararı. Gelelim bugünkü e, duruma. Şu anda hisse tabanda bekliyor. Takribi bir buçuk milyon lot civarında bir satışı var. A K D'sine baktığımızda aracı kurum dağılımına elli bin lot civarında tabandan ziraat e, yatırımcıları almış. yüzde yirmi sekiz bugünkü alım oranı. Vakıf var ikinci sırada. Vakıf yatırım kırk üç bin lot, iş yatırım otuz üç bin lot, halk yatırım on iki bin lot, deniz yatırım dokuz bin lot ve diğer otuz bir bin lot. Ee, yatırımcıların pek çoğu da bileceği üzere bu kurumlardan işlem yapanların geneli küçük yatırımcı. Yani bireysel yatırımcı. Satanlara baktığımızda Info yatırım yetmiş bin lotla ve yüzde kırklık seviyeyle ilk sırada bulunuyor. A bir Kapital elli üç bin lotla yüzde otuzla ikinci sırada bulunuyor. Alp yatırım ve Gedik yatırım takribi yirmi üçer bin lotla ve yüzde on üçerlik oranla üçüncü ve dördüncü sırada bulunuyor. Akabinde Oyak geliyor. Yani özet olarak kurumsal satmış, bireysel almış diyebiliriz bugün için hisseyi. Peki ne olur? Daha düşer mi? Dediğim gibi bunu kestirmek mümkün değil. Ama ben e, buralardan girmeyi şahsen e, Yani e, net de konuşmak da istemiyorum. E, herkesin yatırımı var. En nihayetinde ekstrem bir haber gelebilir, geri alım haberi gelebilir, başka bir haber gelebilir. E, hisseyi olumlu etkileyecek. Bu nedenle e, net veya keskin ifadeler kullanmak istemiyorum. Yalnız hissenin biraz daha grafiğinin oturması gerekiyor. Desteklerini, dirençlerini kabataslak olarak söyleyelim. Hissenin elli altı yetmiş seviyesinde e, Fibo beş yüz desteği görünüyor. elli altı yetmiş. Bunun üzerinde tutunabilir mi? Şu an elli dokuz on beş. Yarın belki burada bir tutunmayı deneyebilir. Burayı aşağı kırarsa elli liralık psikolojik desteği var ve aynı yerde kırk dokuz seksende Fibo üç yüz seksen iki desteği var. Aynı zamanda halka arz fiyatının iki katı seviyesi olduğu için de buralar önemli. Buralarda tutunmaya deneyecektir elli lira. Eğer e, tek kurşunla amiyane tabirle hisseye giriş yapmadıysanız, yani kademeli alım ve kademeli satım esas yapması, yapılması gereken bu. Bunu tercih ettiyseniz belirtilen dirençlerden kademeli al- alarak maliyetinizi düşürebilirsiniz. E, Fibo üç yüz seksen iki desteğinin altında kırk dört lira desteği görünüyor. Onun altında kırk bir yirmi dörtlük Fibo iki yüz on altı desteği var. Onun altında otuz yedi buçuk lira ve iskontosuz fiyat olan otuz iki lira iki kuruşluk destekleri mevcut. Onun da altında yirmi beş lira zaten arz fiyatı var. Hemen hemen her videomda söylediğimi burada da tekrar edeyim. Bu destekler illa hisse buralara gelir, buralara düşer, buraları görür anlamında değil. Bu destekler e, elinde parası olan, maliyet düşürmek isteyen, terste kalan ya da alım düşünen, hisseye ilk kez girecek olanlar için kademeli alım seviyeleri olarak değerlendirilebilir. Dire-, desteklerde kademeli alım, dirençlerde kademeli satım ile e, zararda bekleme süresi azaltılabilir. Herkesin kendi kararını vermesi, al sat tut tavsiyelerini asla dinlememesi, bu tav-, bu ve benzer tavsiyelerde bulunanlarla birlikte asla hareket etmemesi gerekir. Şirketin dirençlerine baktığımızda dediğim gibi videoda iki üç kere söyledim, tekrara da düşüyorum ama doğrusu bu. E, şirketin henüz e, hissenin grafiği oturmuş durumda değil. Yalnız kabataslak dirençleri zaten şu anda tabanda elli dokuz on beş altmış lira artık bir direnç olarak çalışabilir. Hisse yükselirken kırdığı bütün dirençler, e, aşağı düşerken tutunamadığı destekler akabinde dirence dönüşüyor. Diğer videolarımda da söyledim. O nedenle altmış liranın üzerinde altmış altı, yetmiş bir, yetmiş dokuz ve en nihayetinde seksen altı lira zirvesi direnç olarak çalışabilir. Tekrar söyleyeyim, e, grafik çok taze, oturmuş değil. Kademeli alış satış yapılmaya dikkat edilmesi lazım. Kredili mal alınmaması, borçlu mal alınmaması lazım. E, acil lazım olan parayla hisseye girilmemesi lazım arkadaşlar.
Yatırımcılarının biraz sabırlı olması gerekebilir. Özellikle terste kalanların. Zira seksen altı liradan buraya kadar gelmiş. Avantajları ne dersek, lot sayısı nispeten az. on yedi virgül, pardon on altı virgül dokuz milyonluk, takribi on yedi milyonluk lotu var. Yalnız benim aklıma bu Bay Döner'i getiriyor. Mesela Bay Döner'in de on sekiz milyon lotu vardı takribi olarak. yirmi üç lira seviyesinden yetmiş iki liraya gitmişti. Şimdi baktım mesela yirmi sekiz lira kırk kuruş civarlarından işlem görüyor. Farklı bir e, senaryo çizebilir tabii ki. Yakinen gelecek haberleri, bilançosunu, üçüncü çeyrek e, bilançosunu, yani iki bin yirmi üçün ilk dokuz aylık bilançosunu takip etmek lazım. Herkese bol kazançlar diliyorum. Kanalımıza e, abone olursanız, videomuza yorum yaparsanız ve videomuzu beğenirseniz müteşekkir oluruz. Teşekkürler, bol kazançlar.